Ha pardon. Ya burada Kızılay tabelası varmış da ben ona bir fotoğraf çekinsem.
Buyur kardeş.
Nerede o? Yeri tarif etseniz.
Kızılay tabelası. Sen nereden geliyorsun kardeş?
İstanbul. Hemen bir çekilip gideceğim ben. Hızlı trenle geldim.
La Ankara bitti bir de İstanbul mu kaldı ya? Tabelayı söküp.
Abi ne güzel laf falan diyorsun. İşte sen yetkili birine benziyorsun ya. Beni bir götürsen oraya. Nerede ora?
La kardeş. Tabelayı söküp söküp götürüyorsunuz oğlum.
Abi ben bir asılacağım, bir asılacağım, bir fotoğraf bu.
Belediye size mi çalışacak?
Tek istek.
Asılacağım asılacağım. Nasıl konuşuyorsun oğlum sen? He?
İki dakika la abi ya, iki dakika. İki dakika lütfen. İki dakika.
Lan oğlum. İyi hadi götüreyim seni.
Hadi. Hadi.
Hadi gel.
Vallahi mı? Hadi.
Gel la gel.
Hadi gidelim.
Al. Al getirdim seni al.
Abi çok sıra var ya. Bu niye benim babaanneme de haç çıkmıyor kaç senedir, bizim ailede genetik mi bu ya? Bek bekle, beklesek olur mu? Benim çekecek kimsem yok. Sen bir beş dakika bek.
Oğlum sabaha kadar seni mi bekleyeceğim oğlum işte getirdim.
Abi benim bir Ankara fotoğrafım olmasın mı ya? Bir Ankara fotoğrafım olmasın mı?
Yok kardeşim benim işim gücüm var. Ben iyiliğimi yaptım, benim işim gücüm var. Ben gideceğim.
Kürşat abi beş dakika şurada bir Ankara fotoğrafım olacak. Çek.
Lan bebe öyle ters ters bakma, seni burada ezerim ha.
Sonra... Ha yok şaka ya.
Akıllı ol.
O, o şey ton değişimi.
Vay ayarımı kaçırma benim ha.
Senlik bir şey yok Kürşat abi. Öpüyorum Kürşat abi. O zaman ben orada asılıyorum, sen beni çekersin.
Yasin.